Haydi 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 haydi, herkes kendini kaptırsın. Haydi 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 haydi, herkes kaptırsın. Allah'ım sen cennet var, sen yeter. Gelecek yok mu? Hadi daha. Hadi. Aa, aa, aa. Merhaba. Açtım oyunu. Bir başlayalım artık oyuna ya. Selam aleyküm selam. Of, çok kötü boğazım ya. Yok diyelim. Bir maça gireyim dedim. Başka oyunu isterseniz girelim.
Hoş geldin. Hadi. Bir oyunda bulmadı bu ya. Hadi bari. 2 ve 2'ye gidelim. Bu sarar. Aha maç oldu, giriyoruz. Hadi. Ben kaledeyim yine. Oo, kasım geldi. Göremedim oradan ya. Gel pas. Oo. Uçtum. Allah çekerse. Oo. Benim yanımdaki öyle. Kasma var mı ya? Ben yine defanstayım. Tuttum. Sizin yayında drop var. Ay şey var. Gecikme var. Gol. Aa nasıl be? Benim ping yükseldi. Pingim yükseldi. Aa bak topa bile vuramadım. Nasıl vuramam ben ona ya? İçeri açtım da. Aç içeri. Vuramadım. Arkamda kaldı. Aç yine. Vur.
Arkadan arkadan vurmuş. O abla çok iyi kaldırdı. Şöyle. Aa, ben vuracaktım be. Benim çok fazla, benim çok fazla, benim çok fazla. Düştü neyse ki. Gol. Arkaya doğru gitti. Çok iyi geçirdim arkaya be. Arka nerede benim? Bundan önce bayağı bir çalışmıştım. Oley. Gol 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 gol. Vuramadım ben. Üç miydi? Tüh be, üzüldüm. Neden? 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 Al, ben akılsız mıyım be? O olmalıydı. Bunlar hep çalıştım da olmadı, olmadı ya. O yine direkten döndü. Oy dokundum be. Gol. Gol attım. Gol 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 gol. Gol gol gol. Gol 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 gol. Bir daha vurdum. Olmadı. Tamam. İçeri çevir. Tamam, iyi. Yine vuramadım be. Hep deniyorum, olmuyor ya. Gol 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 gol. Tamam.
Aa, yedik ya, yediler. <laughs> Yediklerine bak. Allah. Bunu da ben atayım bari. Allah'ım sanki cennet bura. Sen yüz olalım. Gol. Oo. Patrick, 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 Patrick. Vurdum. Hadi sen de, sen de, sen de. Onu at be. Gol. Lan son bir saniye kala gol. Gol, gol, gol. Allah ben giderim. 15 seviye oldum mu olmadım be. <coughs> Ama ben çıkayım. <coughs> Çok kötü oluyor. Haftalıkta mı geldi? O bir seviye daha arttı. Şuradayım. 16 oldum. 16 seviye. 16 seviye. Tamam. Bunları bilmiyorum nasıl açılıyor. Şöyle envanter düzenle. Şöyle. Nasıl? Hadi. Aa, yok. Benimki daha iyi. Sonra da şey oynayalım. Adını unutma. Güdümlü 2 ve 2 güdümlü. Of. Maç yeni baş. Oo. Biz niye 3-0 öndeyiz? Aa, vuramadım. Uy! 3-0 önde başladık maçı. Ne oluyor? Hayır.
Şöyle arkada bekleyeceğim ben biraz. O kaleye gelmez. Tamam. Ben direkt menüye çıkacağım şöyle. Ha, yerden vurdu ya. Gol yedik. Ben girdim, gol yedik maçta ya. Bu kim ya? Ben vuracağım. Çok iyi vurdu. Gol. Gol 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 gol. Allah'ım sanki cennet, ay pardon. Allah'ım sanki cennet bura. Sen gözüme. Allah'ım sanki cennet bura. Sen gözüme. İyi ki ben şey söyledim ya. Yine gol attım ben. Benim bir golüm oldu. Daha maç yeni başladı. Ya sen böyle. Çık ya. Sarmadı bu. Nasıl bir şey sadece ya? Tüh, çok üzüldüm. Ya, tamam. 15 dakika olmuş. İyi. Ay kapatayım.